Arkadaşlar merhaba. Başlığı gördünüz geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün yirmi tane soru çözeceğiz. Vaktimiz kıymetli. Hadi başlayalım. Birinci soru iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre çocuğunu okula göndermeyenlere muhtarlar ve mülki amirler en geç kaç gün içinde durumun veli, vasi veya aile başkanlarına tebliğini sağlarlar? üç gün, beş gün, yedi gün, dokuz gün, on gün. Verelim cevabımızı. Açtım, üç gün olacak. üç gün içinde aile başkanlarına veya velisine veya vasisine bu bilgiyi vermek durumundalar. İkinci soruya geldim. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıda verilen hangi duruma para cezası verilmez? Biliyorsunuz bu kanunda para cezaları var. Arkadaşlar videoların altına yorum olarak yazıyorlar. Hocam e, bu paralar çok komik paralar. Bu kanun güncel mi diye. Biz buna takılmayacağız arkadaşlar. Bize ne soruyorlarsa kanun güncel, onun cevabını işaretleyeceğiz ve geçeceğiz. Devam edelim. Çocuğunu okula göndermeyen, okul çevresi dışına çıkarak izini kaybettiren, verilen izin müddetini geçiren, deprem ve yangın gibi nedenlerle okula gelmeyen, çocuğunun devamsızlık durumunu özürsüz olarak zamanla okul idaresine bildirmeyen. Ver cevabını hocam. Verdim ben de. Deprem ve yangın zamanlarında okula gelmeyenlere herhangi bir para cezası verilmez. Diğer durumların para cezasını öder. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre okul arsaları ve ara-, arazi seçiminde hangi daireden personel bulunmaz? Maliye, Tapu, Tarım, Özel İdare, İlçe Milli Eğitim Müdürü. Bu ilçe müdürü diye de geçebilir. Şimdiden bilgilendirme olsun. Verelim cevabımızı. Maliye olacak. Buradan personel bulunmuyor. Dördüncü soru iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre özrü yüzünden okula devam edemeyen çocuğun durumunu velisi en geç kaç gün içinde okul idaresine bildirmekle yükümlüdür? iki gün, üç gün, dört gün, beş gün, yedi gün. Ver cevabını hocam. üç gün olacak. Ya dilekçesini, raporunu, işte mazeretini gösteren belgeyi okul idaresine bildirmekle yükümlü. Beşinci soru iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre İlköğretim haftası Eylül ayının kaçıncı haftasıdır? Bu soruyu karıştırmamak adına şöyle düşünün. Okulu açacağız, öğretmenler gidecek, biz bir derlenip toparlanacağız, okulu ayarlayacağız, organize edeceğiz. Ondan sonra da bu haftayı kutlayacağız. Bakalım hangisine denk geliyor? Eylül ayının birinci haftası, Eylül ayının ikinci haftası, Eylül ayının üçüncü haftası, Eylül ayının dördüncü haftası, Ekim ayının birinci haftası.
Ver cevabını hocam. Üçüncü haftasında artık toparlanmış olacağız ve ilköğretim haftasını kutlayacağız. Altıncı soru. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre birleşmiş sınıflar da dahil olmak üzere bir öğretmene düşen öğrenci sayısı en fazla kaç olamaz? Bu soruyu farklı farklı da sordum. İlerleyen dakikalarda göreceksiniz. yirmi dörtten fazla olamaz, otuzdan fazla olamaz, otuz beşten fazla olamaz, kırktan fazla olamaz, elliden fazla olamaz. Ver cevabını hocam. Açtım ben de. Cevabı kırk olacak. Bir öğretmene en fazla kırk öğrenci verilebilir. Yedinci soru. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre mecburi öğrenim çağını bitirdiği öğretim yılı sonuna kadar ilköğretim okulunu bitiremeyen çocukların ilk öğrenimlerini tamamlamak üzere en çok kaç yıl okula devam etmelerine izin verilir? Bu sorunun ana fikri şudur. Çocuğun kaç defa sınıfta kalma hakkı vardır? Özü bu. En çok bir, en çok iki, en çok üç, en çok dört, en çok beş. Verelim cevabını. İki tane hakkı var çocuğumuzun. Aklımızda bu şekilde kalsın. Sekizinci soru. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İlköğretim kurumlarının ilkokul ve ortaokul olarak bağımsız kurulması esastır. Nüfusun az veya dağınık olduğu yerlerde köyler gruplaştırılarak merkezi durumda olan veya durumu uygun bulunan köylerde ilköğretim bölge okulları ve bunlara bağlı pansiyonlar, gruplaştırmanın mümkün olmadığı yerlerde ise yatılı ilköğretim bölge okulları veya gezici okullar açılabilir. Şehir ve kasabalarda ihtiyaca göre yatılı veya pansiyonlu okullar kurulabilir. Gezici okullarda kadrolu öğretmenler görevlendirilir. Gezici okullarda yetiştirici sınıflar, kurslarda açılabilir. Bu güzel bir soru hocam. Biraz düşünelim. Ben açayım cevabını. Gezici okullarda kadrolu öğretmenler değil, gezici okullarda gezici öğretmenler görevlendirilir. Ama bu sorunun niye önemi var? Bakın A şıkkında diyor ki ilköğretim kurumlarının ilkokul ve ortaokul olarak bağımsız kurulması esastır. E kuramıyorsak ne yapacağız? Yine de kurulabiliyor. Kurulması esastır diyor ama olmuyorsa da biz bunu birlikte de kurabiliriz diyor. Şu cümle de önemlidir. Nüfusun az veya dağınık olduğu yerlerde köyler gruplaştırılıyor. Merkezi durumda olan veya duruma uygun bulunan köylerde ilköğretim bölge okulları ve bunlara bağlı pansiyonlar, yani çocuklar burada kalıyor. Peki gruplaştırma mümkün değilse bu sefer de Y İ B O dediğimiz yatılı ilköğretim bölge okulları veya gezici okullar açılabiliyor. Bu güzel bir soru. Geçelim. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Mecburi ilköğretim çağı altı on dört yaş grubundaki çocukları kapsar. İlkokulların birinci sınıflarına o yılın otuz bir Aralık tarihinde yetmiş iki ayını dolduran çocukların kaydı yapılır. Bu çağ çocuğu okula altmış dört aylıkken de başlayabilir. on üç yaşını bitirip on dört yaşına girdiği yılın öğretim yılı sonunda biter.
Türk vatandaşı kız ve erkek çocuklar ilk öğrenimlerini resmi veya özel Türk ilköğretim okullarında yapmakla mükelleftir. Verelim cevabını. Bu çağ çocuğu okula altmış dört aylıkken başlayamaz hocam. Tamam. Çocuk okula o yılın otuz bir Aralık tarihinde yetmiş iki ayını doldurduysa çocuk okula başlar. Zaten mecburi ilköğretim çağının altı on dört yaş grubu olduğunu şimdiye kadarki çözdüğün testlerden iyice kavramışsındır diye düşünüyorum. Burada bir harf hatası yapmışız. Çok pardon diyelim. onuncu soru. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre muhtarlar çocukların künyelerini kaç gün önceden hazırlarlar? Muhtarların bu kanunda yeri ve önemi çok fazla. Hatta zabıta teşkilatının bile bu kanunda görevi var. En az yirmi gün, en az on beş gün, en az otuz gün, en az beş gün, en az yirmi beş gün. Verelim cevabımızı. on beş gün önceden muhtarlar çocukların künyelerini hazırlıyorlar. Yani diyor ki benim köyümde yirmi tane, yirmi beş tane ilkokula başlayacak, birinci sınıfa başlayacak çocuk var diyor. İşin özü bu. on birinci soru, iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğretimin başlamasına ilişkin aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Çocuğun beş yaşını bitirdiği yılın Haziran ayı sonunda başlar. Çocuğun beş yaşını bitirdiği yılın Eylül ayı sonunda başlar. İlkokulların birinci sınıflarına o yılın otuz bir Aralık tarihinde yetmiş iki ayını dolduran çocukların kaydı yapılır. İlkokulların birinci sınıflarında o yılın otuz bir Eylül tarihinde yetmiş iki ayını dolduran çocukların kaydı yapılır. Çocuğun beş yaşını bitirdiği yılın Eylül, Eylül ikinci haftanın sonunda başlar. Bakın bir sürü kavram kargaşası var. Biz doğruyu bildiğimiz için açacağız ve üstüne konuşacağız. Biz burada neyi arayacağız? otuz bir Aralık ve yetmiş iki ayı dolduran çocukları arayacağız. Hemen şıklarda bulacağız ve işaretleyeceğiz. Kökünü iyi okumak şartıyla. on iki. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre gruplaştırmanın mümkün olmadığı yerlerde yukarıdaki okullardan hangisi ya da hangileri açılabilir? Verelim hocam cevabımızı. Verdim. bir ve iki. Yatılı İlköğretim Bölge Okulları, gezici okullar. C şıkkı olacak. Mantıken de düşünce şöyle düşünebilirsin. Gruplaştırma mümkün değil. Ha, biz bir İBO yapalım. Yatılı okul. Bir de gezici okulda yapıp bu meseleyi çözelim diyebilirsin. on üçüncü soru iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre tek öğretmenli okullarda görevli müdür yetkili öğretmenlerin yaz tatili izinleri yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri tarafından ayarlanır? Bir köye atandınız ve müdür yetkili öğretmensiniz. Yazın memleketinize döneceksiniz. Size izni kim verir diyor. Okuyalım kimmiş? İl Milli Eğitim Müdürü, Bölge İlköğretim Müfettişi, yani Maarif Müfettişi, İlçe Milli Eğitim Müdürü. Arkadaşlar mantık olarak düşünün. Bununla İl Milli Eğitim Müdürü uğraşır mı? Bir sürü köy var. Hayır. O zaman biraz daha küçültelim hedefi.
Bölge İlköğretim Müfettişi olabilir. İlçe Milli Eğitim Müdürü olabilir. Cevabımızı açalım. iki ve üç olacak. Müfettiş ve ilçe müdürü olacak. on dördüncü soru. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre mecburi öğrenim çağını bitirdiği öğretim yılı sonuna kadar ilköğretim okulunu bitiremeyen çocukların ilk öğrenimlerini tamamlamak üzere en çok ne kadar süre verilir? Bakın bu soruyu farklı bir şekilde bir daha sordum. Bir öğretim yılı daha, iki öğretim yılı daha, üç öğretim yılı daha, dört öğretim yılı daha süre verilmez, açık öğretime yönlendirilir. Ver cevabını hocam çünkü bunu biliyorsun. İki öğretim yılı daha olacak. Ya da ufak bir espri yaptım komşular sorar diye. Okullara atanacaksınız. E, çevrenizden artık hani size sorular gelecek. Ya benim çocuk bu sene sınıfta kaldı. Daha kaç tane daha hakkı var dediği zaman iki öğretim yılı daha deyip işin içinden çıkabilirsiniz. on beşinci soru. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Öğretmenler kanunlarla veya Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle kendilerine verilen işlerden başka meslek dışı herhangi bir görevle yükümlü tutulamazlar. İlköğretim kurumlarının açılma, kapanma ve öğretime ara verme zamanları Cumhurbaşkanlığınca çıkarılacak yönetmelikle düzenlenir. Dersleme, derslerin başlamasından bir, bir hafta önceki tarihten son sınav sınavların bittiği güne kadarki süredir. Yılı. Öğretmenler yaz tatilinde aralıksız iki ay izinlidirler. Tek öğretmenli okullarda görevli öğretmenlerin yaz tatili izinleri bölge ilköğretim müfettişleri ile ilçe milli eğitim müdürü tarafından okul ve kurumların korunması da göz önünde tutularak ayarlanır. Cevabı açmadan üstüne konuşalım biraz. Öğretmenlere başka bir görev verilemez. Ya kanunla verilecek ya Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle. Sonra geldim. Öğretmenler yaz tatilinde aralıksız iki ay izinlidir. Doğru. Ama bunun bir istisnası var. Rehber öğretmenlere biliyorsunuz bu tercih danışmanlığı adı altında görevler verilebilir. Bu bunun ayrıntısıdır. Zaten E şıkkını biliyoruz. Biraz önce sorusunu çözmüştük. Bu sorunun cevabını açalım, üstüne konuşalım. Bakın bu sorunun cevabı B şıkkı olacak. Cumhurbaşkanlığı çıkarmıyor bu yönetmeliği. Milli Eğitim Bakanlığı çıkarıyor arkadaşlar. Çok güzel bir cümle. Bu bizi yanıltabilir, yanıltmayacak. Bizim yönetmeliğimizi Milli Eğitim Bakanlığı çıkarılıyor. Geçelim. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre her yıl derslere başlamadan en az kaç gün önce muhtarlar okul müdürlüğüyle işbirliği yaparak köy ve mahallelerindeki mecburi öğrenim çağında bulunan çocukların künyelerini göster, gösterir çizelge hazırlarlar. beş, yedi, on, on beş, yirmi. Ver cevabını hocam. on beş olacak. Yani on beş gün önceden az önce de çözmüştük. Bu çizelgeleri, künyeleri hazırlamak zorundalar.
iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre köy ve mahallelerindeki mecburi öğrenim çağında bulunan çocukların künyelerini gösterici çizelge kaç nüsha hazırlanır? Peki kaç gün önceden hazırlıyorlardı hocam? Sesten duydum. on beş gün önceden. Kaç tane hazırlamak zorunda? üç tane hazırlamak zorunda. on sekizinci soru. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre birleştirilmiş sınıflarda dahil olmak üzere bir öğretmene düşen öğrenci sayısı ne kadardan fazla olamaz? Bakın bu soruyu farklı bir şekilde sordum. yirmi beş, yirmi, otuz, kırk, elli. Biliyorsun bunu açtım ben de. kırk öğrenciden fazla olamaz. on dokuzuncu soru. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre verilenler doğru yanlış olarak değerlendirildiğinde sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Gezici okullarda gezici öğretmenler görevlendirilir. Evet, biz bunu biliyoruz. İlköğretim kurumlarındaki görevlilerin nitelikleri, görev ve yetkileriyle atanma usul ve esasları yönetmelikle tespit edilir. Doğru. İlköğretim okullarının yaz tatili, sınavların bitimi tarihinden yeni öğretim yılının başına kadarki süredir. Doğru. Bakalım değişik olacak. Doğru, doğru, doğru. Yani bu üç bilgi de doğru. Geçelim son sorumuz. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre öğrenci velisi, vasisi veya aile başkanı çocuğunun mecburi ilköğretim kurumuna muntazam devamını sağlamakla ve özgür yüzünden okula gidemeyen çocuğun durumunu en geç kaç gün içinde okul idaresine bildirmekle yükümlüdür? Yani çocuğunuz okula gitmedi, bunu bildirmek zorundasınız. Kaç günde bildireceksiniz diyor. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Açtım cevabını, üç gün içinde bildirmek zorundasınız. Soruların devamı gelecek. Eğer faydalı buluyorsanız arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.